Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Office Simulator Early Access. Bak aksanı kesiyor musun? İngiliz aksanı bu arada. Amerika sanma ona göre. Ofisteyiz baba, takılacağız ve çalışmış gibi yapacağız. Hoş geldin. Stajyer olarak yeni bir maceraya atılıyorsun. Bu ya tamam hoca, anlatma böyle şeyleri. Ben kılavuz okumam. Oo. <laughs> Selamlar. Müdür benim arkadaşım da görüşmeye geldim. Kimlik kartı teyzene mi? Tarım Kredi Kooperatif. Baba şu rolü gözünü seveyim değiştir ablacığım. Gözünün balını yediğim. Ayıp lan, asansörü kullanarak 23. kata çık. Kaçıncı kattayız şu an? Ne zaman geliyor oğlum bu? Bu ses ne ara geldin lan bu? Bu niye bu kadar hızlı? Oğlum kapı kapandı bir dakika. 20 kaçıncı kat lan? 23 pardon, 23. kat. Erişim reddedildi mi? Pardon yanlışa basmışım. Ne kadar güzel bir gün be. İlk iş günüm. Efsaneyim abi. Mükemmel bir gün olacak. Masanı bul ve bilgisayarına giriş yap. Hiç çalışan yok lan. Çünkü erken kalkan yol alır, geç kalkan dön. Şöyle bilgisayarıma bir oyun yükleyeyim lan. USB ile gideyim internet kafeden alayım getireyim buraya kopyala yapıştır yapayım. Masanı ve bu bilgisayarına giriş yap. Hemen bilgisayarımıza giriş yapalım. Muhammed Ceylan müdür. E-postamız varmış. Kim e-posta atıyor ya? Oğlum hayırdır lan bana. Ben... Yazıcı nerede bu arada? Yeni çalışan. Çalışan lan. Oğlum güzel hanımefendi. Oo! Kapat abi kapat. Yazıcı nerede? Kapat abi. Yazıcı nerede hanımefendi? Ben bununla konuşmam. Bununla da konuşmam. Bununla da konuşmam. Bununla hiç konuşmam. Bununla hiç... Aa hanımefendi buradan geçiyordum da. Güzel kokunuzu aldım. Buradan ben yazıcı ne taraftaydı acaba? David Bey destek istiyor. David Bey kim oğlum? David Beckham mısın oğlum sen? Lan David Beckham'ın. Yardım et bir görev bir bonus ol. Ne yardım oğlum yine var ya beni uğraştıracaksın ha. Oğlum var ya şu bekle bekle hallediyorum. Yok abi vicdanım el vermiyor. Vicdanım el vermiyor ki kendi işlerimi yapabileyim. Tamam oğlum bekle yazıcıya gideyim şunu bir çıkartayım. İş başlama belgelerini yazdı ve yazıcıdan al. Nerede lan bu, çıkmamış ki? Yazdırma kuyruğu menajer ha. Yazdır abi yazdır bunu. Bekliyorum. Al abi nereye götürüyoruz? Müdürün odası nerede? Şöyle müdür bey. Lan ne yapıyorsun? Ne diyorsun ya? Ben böyle bir memlekette mi yaşıyorum? Onun avradını. O kimin arabası? Biri müdürün odasını bana söyleyebilir mi herhalde? Burası müdürün odası. Bu nasıl bir müdür lan? Sen müdür değilsin de. Sen müdürün yardımcısının yardımcısıdır. Öyle bir karizma gördüm senden. Müdürüm şöyle oturabilir miyim? Müdürüm biliyorum ilk gün ama bir avans versene. Merhabalar hanımefendi. Ya tabii Sara... Tabii yardım ederim ya. Benim yo farklı bir işim yoktu. Hemen hallediyorum. Yazıcıyı kontrol et. Tamamdır bende o iş. İnşallah David Beckham'ınki değildir. Muhammed Ceylan film mi? Bu ne oğlum? Sen niye kağıdımı buraya koyuyorsun ya? Şu kağıt niye elimde geziyor sürekli? Şuraya koy hele. Ver abi bir kahve ver gözünü seveyim. Sara Hanım selamlar. David çalış lan, otur lan çalış yerine. Selamlar. <laughs> Aa, oğlum aramız mükemmel. Ben niye ayaktayım oğlum? Biraz çalışmış gibi yapmam lazım. Ne istiyorsun niye lan sen? Oğlum ben buraya ofis çalışan olarak gelmedim de işçi olarak mı geldim? Amele miyim oğlum ben?
Yine bana, kesin bana yine bir şeyler yazdıracak. Ne istiyorsun ya? İşe başlama belgelerini yazdır ve masama bırak. İşe başlama... Tek tek ne müdürün yardımcısının yardımcısının yardımcısı mısın sen? Herhalde Inter Miami ile sözleşme imzalayacağım. Kapat şunu. Bari söylesen 2-3 tane kendi belgemi çıkartırdım. Niye her seferinde bilgisayarı açıp beni uğraştırıyorsun? Yazdır abi. David Beckham. Oğlum var ya 3+1 artı bir de Messi ile yan yana gezmek istiyorum. Sözleşme bu küçük detayları eklersen benim için harika olur. Öyle benim abicim. Nasıl veriyor şuna ya? Kağıdı üstünde mi unuttum ben? Vay ananı avradını. Tamam getirdim getirdim getirdim. Sen ne istiyorsun ya? Benim bilgisayarmış. Basılı mı tutmam lazım? Bu kağıt nereye gidiyor ya? Kağıdı yere mi düşürdüm ben? Oğlum çıkarttım getirdim ya. Bak bu şekilde bakınca görünmüyorsun. Gözünü seveyim. Bir kahve al ve masasına götür oğlum. Ben içeceğim ya burada. Neyse bir kahve daha götürmenin bir mazduratı olmayacağını düşünerek hemen götürüyorum. Kim istiyor bunu? Sıfır kim oğlum? Al. Sadece hanımefendileri götürürüm. Nereye gidiyorsunuz? Bu ikisi bir şeyler yapıyor. Lan iki tane karıyı nereye götürüyorsun sen? Ben de geleceğim, ben de geleceğim, ben de geleceğim. Bekle, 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 bekle. Ya nereye gittiniz ya? Nereye daha sohbet edecektik? Çekirdek kola yapacaktık. Nereye? O kadar kahve getirdim size lan. Neyse günü bitir. Prestij puanı artı 3. Deneyim puanı artı 4. Ben bu işi yapıyorum. 100 dolar kazanmışım lan. Oğlum çaycılıktan 100 dolar mı? Türk lirasına çevir. 3 kere 3 9. 90 mı? Yok abartma. Evet ikinci günüm. Kim çay ister? Daha kimse kalkmadan ben buraya geliyorum abi. Öyle bir iş, meslek sevdası. Vay be ne güzel bir gün be. O ses nereden geliyor? He aşağıdan geliyormuş lan. Onun avradını milletin de arabaları var lan. Ben otobüsle geliyorum. Adamlar Ferrari ile geliyor ya. Niye kimse gelmiyor lan? Müdür bile yok. Müdür sondan. Onun avradını müdürün odasına bak. Şuralara bari bir perde merde çekseydin lan. Burnunu oysan seni göreceğiz. Yazıcıdaki belgeyi yazdır ve masana getir. Yazıcıda belge yok ki oğlum. Yazıcıda belge yok oğlum. Döverim lan sizi. Bir dakika abi şunu hemen yazdıralım. David Beckham yattığı yerden bana e-posta yolluyor ya. Kapat. Aa, oğlum millet geliyor, millet geliyor. Oo selamlar müdürüm, müdürüm nasılsınız? Müdürüm, müdürüm. Müdürüm dün nasıldım ama bence gayet iyiydim ikinci günlere. Müdürüm sizin arabanız Volvo muydu? Volvo gayet iyi bir araba. Ama size Ferrari layıksınız. Hiç takmadı bile. Oo kızlar nasılsınız? Nasıl gidiyor? Hemen işe başlamışsınız. Sen var ya sen CS oynadığını gördüm. Geçen Mario'da 300 level olmuş. İş aşkı böyle bir şey. Hayranım size. İş aşkınıza hayranım. Michael C destek mi istiyor? Michael harbi diyorum Michael seni. Michael C. Evet ya bu nereye gidiyor lan? Bu oda ne? O da nereye gidiyor? Oo şu kapıyı hafiften bir kapatalım ya. Hanımefendi ne oluyor lan bana? Ne yaptın sen? Osurdun mu lan? Başım döndü lan. Bekle bir lavabo güzelinden bir lavabo. Akanzi.
Çok serisinden şapur şupur bir lavabo yaptım. Bir de kahve içelim, bir kendimize gelelim. İç abi iç, lık lık lık. Hep o piçler mi içecek? O şerefsizler mi içecek? Ofisi temiz tut, ceza almamak için bardağını çöp kutusuna at. Oğlum hayırdır lan, kim bize ceza yatıyor? Abi şerefsiz. Oğlum bunu kağıt buradaymış lan. Bunu bırak hele bırak. Mükemmel. Sen akşam burada mıydın lan? Akşam seni görmüyordum, onun için getiremedim. Abi ben buradan var ya çaycılıktan yükseleceğim. Hanımefendi siz niye kalkıyorsunuz? Ben getiririm. Oğlum siz ne şerefsiz ne küstah heriflersiniz lan. Adam benden bu belgeyi istemişti. Geldi buradan düştü, bunu kaldırmıyor. Sabahtandır diyor belgem nerede? He burası değilmiş lan. Dev gibi masaya koyma. He bu müdürün şeyiymiş, tamam. Ofis hayata yeter bu bilginiz. Baba ikinci günüm ha bura benim. Burası mı? İkinci günüm ha bugün. Evet bilgi verin baba. Bana... Türkçeniz. Michael. Michael C. Bekle halledeceğim lan. Oğlum bir işi de bensiz yapın lan. Bir işi lan. Sen ne yapıyorsun? Kargo alanı mı? Kargolarımızı buraya sipariş edebiliyoruz mu? Sanki çok param var da kargo sipariş ediyor. Ya müdürüm siz niye yürüyorsunuz? Ben giderim tekerlekli sandalye yaparım. Kendimi yaparım. Ya kendimi. Oo Robert kardeşim senin için mükemmel bir yazıcıdan kağıt çıkarttım sıcak sıcak. Oğlum ben soğutmam. Soğutmadan. Karen hanımefendi ilk iş günümde hatırlıyorsunuz yanınıza gelmiştim. Resepsiyondan müdür benim arkadaşım da. Yok çaktırmayın, ona söylemeyin, sürpriz. Ben burada kendim yükselmek istiyorum. Arkadaşımın gazıyla değil. Arkadaşımın ismiyle yükselmek istemiyorum. Bu benim hayat felsefemdir. Ne istiyorsunuz? Çay mı? Hemen getiririm. Sana getireceğim mi sandın oğlum? Müdür benim arkadaşım lan. Oğlum artist olun lan. Neye bakıyorsun oğlum? Hayırdır lan baba? Allahümme salli ala. Oğlum kovarlar movarlar. Bak bunu çok iyi durdurmuştum da. Bunu da atalım. Hadi formalite icabı. Sanata saygı sıfır. Ben bu ofisi terk ediyorum lan. Kimin kargosunun olduğunun bir önemi yok. Ben açacağım. Kime arşiv? Hemen arşiv odasına götürürüm. Gizli gizli açacağım lan. Gizli gizli aç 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 aç. Aç aç aç. Müdürüm siz ayağa neden kalkarsınız? Ben mi neden ayakta boş boş geziyorum? İş yaptım oğlum. Az önce gittim arşive kutu gönderdim. Gittim çöpleri attım. Nereye gidiyorsunuz ya? Oğlum. Yemin ederim Amerika mükemmel bir yer. Ben de gideceğim. Ben de gideceğim. Amerika'da 3 saat çalışıyorlar. Ferrari alıyorlar. Yalan derdim de doğruymuş. Nereye gidiyorsunuz bu akşam? Bir işin yoksa şey yapalım mı? Çaycı ile bir işin yok mu? Senin küstah. Prestij puanı eksi 2 mi? Bugün gerçekten rezil rüsva çalıştım. Keşke o kargoyu açmasaydım ya. Allah'ın hakkı 3 derler. <laughs> Nasılsın bu arada? İş mi yapıyorsun? Yardım edebilirim bu arada. Ben de çaycılık yapıyorum ama yani göre göre arkadaşlarımızı izleye izleye öğrendim yani. Senin bilgisayarın niye küçük? Ben sana güzel bir bilgisayar alacağım. Burada dur. Burada dur.